Herkese selam. YouTuber Eğitimleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte %100 ücretsiz olan bir plugin'den bahsedeceğim. İçinde efsane geçiş efektleri, ses efektleri ve videolarınızda kullanabileceğiniz yazı animasyonları var. Bunları ben de videolarımda kullanıyorum. Şimdi nasıl kurulacağını ve kullanılacağını anlatacağım. İyi seyirler. Öncelikle Google'a giriyoruz. Daha sonrasında buraya Mr. Horse yazıyoruz. Açılan pencerede mrhorse.com'a giriyoruz. Şimdi böyle bir ekran karşıladı bizleri. Burada Download'a tıklıyoruz. Buraya çok dikkat edin arkadaşlar. En aşağı iniyoruz. Burada uyumluluk yazıyor. Burada 2019 16.1 sürümünden öncesi kullanılamıyor. O yüzden uyumluluğa dikkat edin. Buradaki yazan sürümdekinin üst versiyonları çalışıyor. Daha sonra tekrardan yukarı çıkıyoruz. Burada eğer Mac'e indirecekseniz burada yazan Mac'e tıklayın. Windows'a indirecekseniz burada Windows'a tıklayın. Şimdi biz buraya tıkladık. Gördüğünüz şekilde indi bir saniye içerisinde. Burada setup'ı indirdik. Buraya bir defa tıklıyorum ve bekliyorum. Daha sonrasında nereye kaydedeceksem bana otomatik olarak buldu. Daha sonra buradan ileri diyorum ve ileri diyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar basit arkadaşlar. Daha sonrasında bana diyor ki programı çalıştırayım mı diyor. Şimdi biz burada Premiere Pro'ya senkronizasyon yapacağımız için bunu çalıştırmamız gerekli öncelikle. Daha sonrasında buraya bitti diyorum ve bekliyorum. Gördüğünüz gibi bana diyor ki bir üyelik al diyor. Bunu arkadaşlar üyelik almamız mecbur. Çünkü içerisinde birbirine entegre edeceğimiz için uyumlu çalışmak zorunda. O yüzden buraya arkadaşlar yeni üyelik al diyoruz buradan. Gördüğünüz gibi buraya bir defa tıklıyorum. Buradan yeni bir üyelik alacağız şimdi sizlerle beraber. Buraya yazıyorum hemen mail adresimi. Tamam, şöyle yazdık. Daha sonrasında bakın arkadaşlar buradaki sözleşmeyi kabul ediyorsunuz. Daha sonrasında üyeliğimi al diyorsunuz. Onaylıyorum. Şimdi üyeliğimizi aldık. Bize bir mail gönderdi. O maili açıp aktifleştirmemiz lazım. O yüzden mail adresimize gireceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bize bir mail gönderdi. Burada diyor ki hesabını onayla diyor. Hemen buraya tıklıyorum. Hesabınız onaylandı diyor. Daha sonrasında üyelik aldım hesabı buraya giriyorum. Buraya girişimizi yapalım şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımıza giriş yaptık. Burada After Effects ve Premiere Pro diyor. Biz Premiere Pro'yu kullanacağız. O yüzden öncelikle Premiere Pro Composer'ı yükle diyoruz. Daha sonrasında burada gördüğünüz gibi Starter Pack var. O da yükleniyor aynı şekilde. Öncelikle bu yüklenecek. Daha sonra bu. Beklemedeyiz şu an.
Bu yüklendi gördüğünüz gibi. Bu şimdi sıra bunda. Çok güzel bir efekt arkadaşlar. Ben de bunu videolarımda çok fazla kullanıyorum ve içerisinde barındırdığı ücretsiz efektler inanılmaz derecede güzel. Sizler de şimdi göreceksiniz kendi gözlerinizle. Yükledik şu an. Şimdi Premiere Pro'yu çalıştırmamız gerekli. Premiere Pro'yu açalım şimdi. Video düzenlerken bunları sık sık kullanın arkadaşlar. Çünkü göze çok hoş geliyor ve insanların beğenebileceği efektler bunlar. Ve birçok YouTuber'ın, yayıncının kullandığı efektler bunlar. Şimdi buraya bir tane videomuzu atalım. Daha sonrasında Window bölümüne geliyorum. Extensions bölümüne geliyorum ve burada Premiere Composer bölümünü açıyorum. Eğer sizlerde o bölüm yoksa merak etmeyin ve telaşlanmayın. Yorumlar kısmını sabitlediğim linke tıklayarak orada çözümü var arkadaşlar. Oradan da gidip nasıl yapacağınız hakkında bilgi edinebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi böyle bir penceremiz var. Şöyle sizlere de göstereyim. Şu şekilde. Starter Pack'e tıklıyoruz burada. Şöyle hepsi ücretsiz olmakla beraber birçok animasyon var. Şöyle göstereyim sizlere de. İçerisinde sesler var, yazı, tekstleri var. Şöyle açalım buradan. Herhangi bir tanesini kullanalım hatta. Şöyle geçiş efektlerinden. Bakın. Ben bunları kullanıyorum sık sık her videomda. Şöyle zoomlar var, giriş, çıkış, işte döndürme efekti. Şunlardan bir tanesini kullanalım örneğin. Bakın efektim mesela bu hoşuma gitti benim, değil mi? Geldim mesela şuraya geldim. Örnek veriyorum. Şöyle biraz küçültelim. Buraya geldim. Bu efekti buraya uygulayacağım. Şöyle keselim hemen. Şuraya tam geldik. Gördüğünüz gibi nereye uygulayacaksam o çizgiye geliyorum şu şekilde. Shift'e basılı tutarak daha kolay gelebilirsiniz bu arada. Örnek veriyorum, ben bu efekti çok beğendim. Buraya geliyorum arkadaşlar. Sadece çift tıklıyorum. Bakın herhangi bir işlem yapmadım. Sadece çift tıkladım. Şöyle gelin beraber yaklaşalım. Gördüğünüz gibi efektimiz burada. Şöyle izleyelim sizlerle beraber. Grubu adını girin diyor. Bu kadar. Görüyorsunuz. Hatta altında da ses efekti var ve ikisi birlikte senkronize olduğu için çok güzel bir şekilde çalışıyor. Ya da siz bu ses efektini beğenmediniz. Bunu da tıklayıp delete silip buraya gelip arkadaşlar şurada sound'da gördüğünüz gibi örnek veriyorum. Buradan ses efektlerine geldiniz. Bunu direkt olarak buraya da sürükleyebilirsiniz. Çift tıklayıp da seçebilirsiniz. Size kalmış. Aynı şekilde buraya geldim, sürükledim, bıraktım. Şöyle grubu adını girin diyor. Bitti. Sadece bu kadar arkadaşlar. Sadece bu kadar ve içerisinde bulundurduğu şeyler cidden çok güzel. Şöyle bir tane de yazı teksti kullanalım sizlerle beraber. Animasyon olarak. Şunu mesela örnek veriyorum. Şunu kullanalım. Geldim. Buraya da tam videomun burasında kullanacağım mesela. Geldim buraya. Çift tıkladım üstüne. Bekliyorum. Şu an uyguladı arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi.
Tam buraya geldim. Şöyle tam yazımın çıktığı yere geliyorum. Burada Mr. Horse yazan yeri siliyorum. Mesela kanalımın ismini yazıyorum. YouTuber eğitimleri yazdım. Rengini beğenmedim. Buraya geldim. Bunu kırmızı yaptım. Tamam, bu kadar okey. Şu an hoşuma gitti. Buraya tıkladım arkadaşlar. İstersem motion bölümünden nereye uyarlayacaksam bunu tam buraya bu şekilde ayarlıyorum. Şöyle gelin izleyelim.
Reklam grubu adını girin diyor.
Gördüğünüz gibi.
Burayı da aynı şekilde, burası da
Bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar güzel efektler barındırması cidden benim hoşuma gitti. Ben de çok kullanıyorum. Şöyle gelin sizlerle beraber bir tane daha uygulayalım. Windows bölümünden tekrardan açıyorum. Şunu Browse'a gelelim. Starter Pack. Bir tane de zoom efekti atalım şuraya. Zoom. Tam burada zoom efektim olsun. Çift tıklıyorum. Bakın işlem yok. Sadece basit bir kere çift tıklıyorum. Bu kadar. Şöyle bir sizlerle beraber izleyelim. Şöyle biraz da yaklaştık mı? Evet. Ve devam et diyoruz. Bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.